Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ejder'e nasıl daha yüksek hasar çıkartabilirsiniz onu deneyeceğiz. İlk videomuz olacak bu. Hazır 3 dakika zaman varken de hemen hızlı hızlı anlatayım. Şimdi ben hemen şuradan skill'ler kısmından, bu arada klanımız Türkstar. Yorum atabilirsiniz bunun altına. Günlük maalesef 6 bağışı, şu anda 15 kişi olduğumuz için 3 bağış bakır, 3 bağış altına ejderi atmak zorundasınız. Katılmak isterseniz yorumlar kısmının ikinizi bırakırsınız. Şimdi suikastçı oynuyorum ben. Durum bu. Henüz daha turuncu silah çıkartmadım. Yaklaşık 90k falan, 85-90k gücü var karakterin. Ama birkaç tane trick var. Bunları yaparsanız çok yüksek hasar çıkartıyorsunuz. Üzerinize getirmiş olduğunuz itemlarda bazı özellikler olması gerekiyor. Şuradan hemen becerilerden size bir göstereyim. Sonra daha detaylı bir video çekeceğim zaten. Şuradan hançer fırlatma değil, şu kesip biçme. Şu kesip biçme artı 1 olacak. Ve buradan üstünlük ve istifadede alabildiğiniz kadar yüksek almanız gerekiyor. Bunları da üzerinize basmış olduğunuz itemlerle getirebiliyorsunuz. İtemlerin üstüne getirmiş olduğunuz ekipmanlarınıza. İşte mesela ben burada kesip biçmede artı 2 almışım. Niye kesip biçmede artı 1 almışım silahta gibi gibi. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Bu ejder geldiği zaman, bu arada son 15 saniye kala falan, hatta ejder çıktığında şurada server 13 açılıyor. Ben hemen oraya geçiyorum. Açılır açılmaz. Orada kesmeye çalışıyorum. Birinci olursanız ekstradan ödülleri var. Ben oyunun bana tanımış olduğu ödülleri aldım. Şu sol tarafta kalan ödül sayısında şurada gördüğünüz gibi 2'de 0 yazıyor. Burada 0 yazıyor. Bu sağ tarafta benim altınla almış olduklarım. Onu da şurada ejderhanın üstüne girip şuradan fazladan alabilirsiniz. Ben 3 tane almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü 200 altın yani yüksek bir maliyet. Ben 2 tane alıyorum. 2 tane almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi zaten vermiş olduğum hasarı da göreceksiniz. Onu basmadan önce hemen karaktere bu kritik vuruş %35 arttırıcıyı basıyorum. Ve başladığım zamanda da öfkelendirici tozu basıyorum. Kalıntılarda da biraz burada şanslı olmanız gerekiyor. Şurada ikiz baltaları hemen bir donanayım. Birazcık gücümü düşürüyor ama önemi yok. Bunu aktif olarak çalıştırdığım zaman bana ek kalıntı becerisi ve normal kendi becerisinin üzerinden saldırı gücü ve hasarımı arttırıyor. Şurada pasifte de kan banyosunu aktif ettim. Tamam. Yüksek hasar çıkartacağız diye tahmin ediyorum. Bakalım böyle garip bir adam gelmezse, 100, 115, 120K bir adam gelmezse. İlk 3 zaten garanti ama bizim burada amacımız birinciliğe oynamak. O yüzden F1 ve F2'ye atacağız, bakalım ne olacak görelim. 20 saniye var. Boss bir başlasın. Boss başlar başlamaz 13 açılmış mı şu anda? Hatta 13 bile dolmuş. Bakayım 14 gelmezse direkt 13'e atlayacağım. Aslında burada çok rakip olabilecek şu Natalya var gibi. Bir başlasın da bir bakalım. Aynen 14 açıldı. Hemen 14'e geçtim. Kritiğimi aldım. Şöyle de 133K patlattım bir tane. Ki daha şeyi aktifleştirmedim. Kalıntıyı aktifleştirmedim. Kalıntıyı aktifleştirseydim daha iyi bir hasar çıkartabilirdim diye tahmin ediyorum. Yine bir bırakmıyor ki işte ben yüksek hasar çıkardığım için şu an direkt bana saldırıyor. Bir turda zehir çektim. Kalıntıyı bastım. Sanırım 297K falan çıkardım ama yanlış da görmüş olabilirim. Emin de değilim. Bırakmıyor ki peşimizi bir hasar atalım. Kritik atamadım, 97K vurdu o yüzden. Kritik atmıyor, şaka gibi ya. Saçma yani bu kritiği atmaması.
Da birinciliği alırım herhalde ya. Şu anda pek bir rakip yok gibi ama bilmiyorum tabii, bakalım göreceğiz. Bir tane daha vursam güzel olur. Sanırım vuramadım. O son vuruşu vursaydım çok iyi olacaktı. Aynen birinci olmuşum çünkü iki kez ödül aldım diye gördüm ama aynen %40 hasarla birinci olmuş. Sarı alamadık ama sağlık olsun. Yani bu yüksek hasarı çıkarmamın sebebi de az önce anlattıklarımdan dolayı. Şurada becerilerde ben full kesip biçmeyi 30 level yaptım. Şu artı 1'i aldım. O yüzden %1114 gördüğünüz gibi kritik denk geldiği zaman gerçekten sakat bırakıyor yani. Böyle bir güzel yanı var. Şimdiden yapan herkese başarılar.